Türk'ün gücünü gösterme vakti geldi. Şimdi kredi kartını çıkar ve... <laughs> Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün Türkiye'nin gururu, Türklerin gururu, efsane mi efsane, destansı mı destansı bir oyun olan Zula hakkında konuşacağız. Zula'yı zaten artık bilmeyeniniz yoktur. Kendisi Türklerin oyun sektöründeki tek gurur kaynağı diyebiliriz. Ama pay to win klasmanında tabi. Neyse, alay etmeyi şimdilik bir kenara bırakacağım. Zula dediğimiz oyun her ne kadar CS'nin birebir kopyası da olsa aslında kendine has bir tarzı var. Oyunda kredi kartları savaşıyor. <coughs> Yani asla oynanmayacak bir oyun dersem eğer ki haksızlık etmiş olurum. Peki buna rağmen ben bu oyuna niye bu kadar alay ediyorum? Çünkü adamlar bu oyunu kendi elleriyle oynanmaz yaptılar. Nasıl mı? Çok basit. Adamlar bir FPS oyununu bile pay to win'e çevirdiler. Yani bazı insanların silahları güçlü olabiliyor. Sadece silahlar olsa eyvallah. Kalkan, tabanca, ekstra özellikler, bıçak ve evet doğru duydunuz, bıçağınıza bile artı basabiliyorsunuz. Daha hızlı koşmanızı falan sağlıyor. Hatta iyice bokunu çıkarmışlar, bombaya bile artı özelliği getirmişler. Bombanız eğer ki güçlüyse adamın götünde patlatabiliyorsunuz. Yani oyunda görüp görebileceğiniz her şey pay to win. Ve bu baktığınız zaman bir FPS oyununda olmaması gereken bir şey. Ama adamlar yine de tüm bunlara rağmen kendine bir kitle oluşturmayı başarmışlardı. Bu oyun pay to win olmasına rağmen bayağı yüksek bir kitlesi vardı. Fakat getirmiş oldukları saçma sapan güncellemelerle ve sürekli olarak oyunculardan daha fazla para istemeleriyle mevcut oyuncuların da ellerinden kaybetmiş oldular. Ve bu yüzden de YouTuber'lara reklam vermeye başladılar. Ancak yine de işe yaramadı. Yıllardır bu oyun eski kitlesini geri getirmek için her şeyi yaptı. Binlerce bedava özellik verdi, olmadı. Ürünlerine indirim yaptılar, olmadı. Oyunu Steam'e getirdiler, Steam'den bile banlandı. Hatta yetmedi, Zula adına şarkılar bile çıkardılar. Ve şarkılarda da milli duyguları bir hayli sömürdüler.
Türküz, Türk oyununu destekleriz. Ölüm maçı başladı şimdi.
Türk Zula, Türk oyununu destekleriz, yeah! Ve oyun buna rağmen başarısız oldu. Bak siz düşünün. Erzurum denen saçma oyun bile sadece bir camiyle bu kadar fazla para kazanmışken bu oyun şu anda bunu bile yapamıyor. Hele ki Türkiye'de iki şeyi sömürmek çok kolaydır. 1. Milli duygular. 2. Dini duygular. Ve ikisi de bu oyunda bol bol var. Ama bu oyun buna rağmen kitle çekemiyor. Böyle bir başarısızlıktan bahsediyorum işte. Peki bu oyun son çareyi nerede buldu derseniz, Fortnite ile bir işbirliği yapmada buldu. Hadi canım, ciddi misiniz lan? Oğlum bu oyun koskoca Fortnite'la nasıl işbirliği yapmış ki? Valla yapmış arkadaşlar, ben demiyorum, oyunun kurucusu söylüyor bunu. Buyurun kendisini yapmış olduğu açıklamayı bir dinleyelim.
Bir tease etmek istiyorum herkese. Dünyanın en büyük oyunlarından biri olan Fortnite'da bir işbirliğine gitmek üzere Zula. Yani madem Türkiye'nin en büyük oyununu yarattık, şimdi Türk'ün gücünü tüm dünyada gösterelim istiyoruz.
Evet.
Kısmetse çok kısa bir süre içerisinde Fortnite'da Zula haritası açılacak ve tüm oyuncuları bu haritada daha önce burada yaptığımız gibi, tüm dünyaya gösterdiğimiz gibi Türk bayrağını dalgalandırmak için bekliyor olacağız.
Hadi canım, Zula Fortnite'la işbirliğine mi gidecek? Yok artık. Oğlum öyle bir şey olacaksa eğer ben bu oyunu desteklerim kardeşim. Yani koskoca Fortnite'la işbirliği yapmak da kolay olmasa gerek. Aha, beklediğimiz fragman da gelmiş. Zula artık Fortnite'daymış. Çüş be. Hadi bir izleyelim bakalım neler söylemişler.
Türk'ün gücünü gösterme vakti geldi.
Psst, kredi kartının gücünü gösterme <laughs> vakti geldi. Neyse tam alay etmeyeceğim. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi adamlar Fortnite indir, Zula'da ödüller kazan falan filan diye baya bir reklam yapmışlar. Ve bu reklam hem YouTube'da hem Twitter'da bir hayli tutmuş. Hatta Instagram'da bunu Zula ile Fortnite işbirliği yaptı diye yutturdular millete. Peki bu olay ne kadar doğru? Gelin birazcık bakalım. Detayları incele kısmına baktığımız zaman görüyoruz ki Fortnite ile Zula'nın aslında işbirliği yaptığı falan yok. Zula kendi kendine Fortnite içerisinde bir topluluk modu kurmuş. Yani bir harita yapmış da diyebiliriz Roblox'ta olduğu gibi. Bunu da Fortnite'da işbirliği yaptık diye millete yedirmişler. Halbuki bu haritaları ben de yapabilirim yani bunun için işbirliği yapmama gerek yok. Fortnite zaten buna izin veriyor. Hatta bunu sokakta geçen rastgele bir insan da yapabilir. Yani sen Zula olduğun için Fortnite buna izin vermedi ki. Fortnite zaten buna izin veriyor. Ama sen diyorsun ki Fortnite'la bir işbirliği yaptık. Oğlum nasıl işbirliği lan bu? İşbirlikleri ne zamandan beri tek taraflı oluyor? Fortnite'ın bundan haberi var mı kanka? E iyi o zaman kardeşim, ben de gideyim şimdi Starbucks'tan 100 TL'lik bir hisse satın alayım. Sonra kendimi Starbucks'ın CEO'su diye tanıtayım. Abicim yaptığınız şey gerçekten size mantıklı geliyor mu ya? Hayır yani çocuk kitlenizi belki bu şekilde kandırıyor olabilirsiniz de biz bu numaraları yemeyiz. Bizi böyle saçma sapan şeylerle kandıramazsınız. Oğlum adamların bu yaptığı şey suç bile sayılmalı lan. Adamlar bildiğin Fortnite'tan habersiz Fortnite'ın ismini kullanarak reklam yapıyorlar. Suç sayılmalı dediğime bakmayın bu arada. Zaten bu bazı ülkelerde suç. Sonuç olarak sen başkasının üzerinden kendine çıkar sağlıyorsun ve karşı tarafın bundan haberi yok. Karşı taraf sana bunun için izin bile vermemiş. Yani bakın aranızdan bazıları ya alt tarafı clickbait yapmışlar falan diyebilir. Ancak hayır, bu clickbait değil arkadaşlar. Çünkü adamlar kendi ağzıyla biz bir işbirliğine gidiyoruz dediler.
Dünyanın en büyük oyunlarından biri olan Fortnite'da bir işbirliğine gitmek üzere Zula.
Ve işbirlikleri tek taraflı olmaz. Kimse kusura bakmasın ama bu bir aldatmacadır. Bu adamların yaptığı şey etik falan değil yani. Düşünsenize dostlar, siz mesela bir markasınız. Hem de bayağı dünyaca tanınan bir markasınız. Bir tane dolandırıcı firma atıyorum sizinle bir işbirliğine gittiğini söylüyor. Bakın burada Zula'ya dolandırıcı demiyorum he. Sadece bu işin neden mantıksız olduğunu söylüyorum. Sonuç olarak karşı taraf Zula'yı tanımıyor. Firmanın biri çıkmış rastgele sizin üzerinizden prim kasıyor. Sizce bu etik bir davranış mı? Elbette değil. Sonuç olarak siz o firma dolandırıcı mı? Bunu ne için yapıyor? Sizin bu işten ne çıkarınız var falan bilmiyorsunuz yani. Sonuç olarak onlarla bir sözleşme imzalamamışsınız. Sözleşme imzalamadıysanız da zaten bunu yapmaya hakkınız da yok. Bir firmayla işbirliği içerisindeyiz diyebilmeniz için önce onunla işbirliğini sağlamanız lazım. İşbirliği sağlamak da öyle harita yapmakla olmaz. Siz bu adamların bildiğin adını kullanıyorsunuz. Fortnite bunu bir öğrense size neler yapar da ah ulan ah. Bir de gözünüzü seveyim artık şu sloganlardan vazgeçin. Türk'ün gücünü gösterme vakti geldi. Oğlum siz bizi dünyaya rezil ediyorsunuz. Lütfen bak lütfen Türklerin adını şu oyunda kullanmayın artık. Yunan oyunu bu kardeşim. Best Greek Game Ever. Ben bu oyunları Yunanlara vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Zulaki Fortnite. Best Greek Game. Neyse tamam, daha fazla uzatmayayım. Siz beni zaten anladınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.